Selamun aleyküm. Tüm kuşçu camiasına selamlar olsun. Beyler gene böyle kendimizce böyle bir karar aldık. Birkaç tane kümes vardı ya, bir haber bekliyor. Kaliteli kümeslerdik, haber bekliyor ki bize haber gelsin. Benim abilerim o arada düşündük düşündük, dedik elimizde bir doktor kalmış.
Baş göz üstüne gelmiş.
Allah razı olsun. Doktor da bizi kırmadı beyler. Bakın dediğimiz gibi her zaman kalitenin peşine veriyor. İnanın kuş oldu mu, kalite oldu mu eş dostumuzun bile kümesine bir nevi isteyerek de olsa istemeyerek de olsa ricada bulunuyor. Diye isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara. Sağ olsun biz istedik, doktor da verdi. Ne bizim yüzümüz kara çıktı ne onun çıktı. Allah razı olsun abi. Şimdi beyler size şöyle bir konuya değineyim. Bakın bizim doktor zaten bilirsiniz abi, bizle beraber kendisi Sürdügün salonu üstünde kendileri de kuş uçuruyor. Hep beraber biz de kuşlarını görüyor. Şimdi böyle doktor sağ olsun, Allah razı olsun, bize bugün kendi kuşlarından, öz kendi kuşlarından verecekler. Bu arada onunla beraber besleyen abimiz var, Ferhat abimiz, Ferhat Şahin herkes tanır, birçok camia tanır. Şimdi Ferhat abimize öyle bir ahlakı var. Kuş çoğaldığı zaman bir doktor verme kes gitsin. Ya abicim dedik, kurban olun dedik. Tamam da kes, nereye kadar kes? Verin bari millet uçursun, millet hayır görsün abi. Yani var mı öyle kesmek? Tamam kandır, istemeyebilirsin başkasına geçsin ama millet de hayır görsün abi. Sağ olsun doktor aracı oldu. Ferhat abiyle ikna ettik, geldik geldik.
Çok çok da kesmiş ha.
Çok da kesmiş. Velhasıl geldik abi. Velhasıl geldik.
Siz de buna şahit olmuşsunuz.
Oldu. Şimdi abi doktor Allah var bir tane miski uçurdu. Sabuni biz, siz sabuni değilsiniz, biz buradan miski diyor. 20-25 metre, bakın Nuri abi de burada şu an, Nuri abi kamerayı tutmuş.
30 metre.
Allah star etsin, o kuş orada hasta düştü öldü. O kuştaki depar sürat Allah var o kadar olur. Çok güzel bir kuştu.
Bak burada iki kardeşi var. Bak Polis savcı olan.
Evet abi. Savcı olan ne kadar abi sinekli.
Bak annesi oradaki mavi boçuk beyazdır.
O mavi boçuk beyaz.
He. O geçen geldiğinde ben onu
Bu onun anası değil abi.
Kırpmışım. Bak baba da benim sinekli mavilerimdir.
Maşallah baba da burada. Beyler bu arada burayı göstereyim size.
Bunlar Yaşları çok büyük. Bunlar benim damızlıklarım zaten.
Kendini gör inşallah.
Bak ikisini, iki kardeşi yine damda uçuracağız. O öldü, devamını getireceğiz.
Aynen abi, kısmet olsa.
Bak yine bırakmışım, triktedirler onlar.
Evet abi.
Ne diye? Ya ben mesela size verdiğim kuşlar, tamam mı? Şimdi size diyeceğim bunlar, bunlar, bunlar.
Evet abi.
Ben hala onları türetiyorum ha.
Biliyorum abi.
Sırf sizin hani buraya kadar gelmişsiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Hani Farkımız yok abi.
Sağ olasın.
Gitsin arkadaşlar da uçursun yani.
Allah razı olsun.
hani
Aynen abi. En azından kuşları görsünler, oyunlarını görsünler.
Yani.
Sen buraya abi böyle bir çek abi, böyle kuşları böyle sen bir çek abi.
Ha, Nuri abi, Nuri abi Arap'ın özlemişsen bak sana Arap'ın.
<laughs>
Bak bu iki Arap da onun yavrusudur, onlar da uçacak. Benim beyaz, bak büyük, büyük beyaz burada abi.
Kalp beyaz değil abi.
Ha, 12 yaşındadır beyaz.
Mustafa kuşu çoğunlukla Çıplak kuş değil.
Maşallah.
Yani bu beyaz erkek de bana oradan geldi. Tamam, bak bu onun yeğenidir.
Evet abi.
Bu kımı boş beyaz, tamam mı? Onunla onun yeğenidir. O az önceki gördün. Ya ben bir kan Ya 12 senedir, 13 senedir ben bu kuşları besliyorum.
Hepsi bir ailedir, biliyorum abi. Hizmet ediyorsun.
Evet.
Çok güzel. Beyler şimdi size de öyle diyeyim. Kuşları size babam kalitenin adresindeyiz şu an. Hiç gözünüzün yaşına da bakmayın. Bunlardan hiç kaçırmayın.
Bu herhalde bu beyaz yerdeki beyaz da dama gelip uçacak.
O beyazı
Yanlış değilsem ya 6. ya 7. kuşaktır ha. Şu anda o 6. 7. o beyaz.
Nuri abi sen böyle biz bu tarafa geçelim. Benim abi. Ha buraya geçelim. Burayı da bir tane tak. Gel abi. Böyle bakın.
Kuş çok.
Burada da kuşlar doktor bir de Ferhat abi. Doktor tamam da ikna oluyor Ferhat abi. Kuş kesiyor abi. Allah var. Kuş kesiyor. Diyor ben kimseye vermeyeyim. Kimseye de geçmesin. Dostluk, abi kardeşlik sağ olsun abi. Bizi kırmadılar. Biz gene yaptık yapacağımızı. Onlardan kaç takım da olsa bugün ayırdık. Şimdi biraz onları da göstereyim. Bunlar da devamidir abi. Yani size göstereyim ki görün abi. Çıkaracağımız kuşları da şimdi göreceksiniz. Gel abi diğer tarafa geçelim.
Biz bu iki odayı şey olarak mesela bildiğimiz kuşları eşleştirip o şekilde yani hepsinden yavru almıyoruz ha.
Evet abi, kapıyı da kapatalım. Evet abi.
Yani o bildiğimiz yani bildiğimiz derken hani yaşlanıyor.
Evet.
Devam ettirebilmek adına aldığımız yavrulardır. Bak ayırmışız bunlar.
Bunlar dişiler.
Dişilerimiz.
Dişilerdir. Böyle maşallah böyle dişilerimizdir bunlar da böyle.
Hayır, hepsini ayırmışlar.
Yani böyle gördüğünüz gibi üretim budur. Soy türetmek budur. Güzel kuş türetmek budur.
Bak o biraz kırılmış bozun annesi.
Evet.
Şimdi ahırdaki boz var ya.
He.
Bak onun annesidir. Bu da inşallah uçacak, beraber de gideceğiz.
Ya erkekleri çekelim. Bunlar dişilerdir.
Erkeklerdir. Bunlar dişilerdir aynen. Bu tarafa geç abi. Bu tarafa geç abi. Evet abi geç. Geç böyle geç. Maşallah. Bereketli olsun. Bunlar da böyle aynı aynısı. Devamı. Bunlar da erkeklerimizdir.
Evet.
Bunlar da erkeklerdir böyle görün. Hepsini görün abi. Böyle bak.
Boz dişinin kardeşi.
Kuşlarımız var. Çok güzel.
Belki maşallah belki 150 tane kuş var.
He.
Ferhat abinin verdiği kaç tane vermiş?
Ferhat abi yani Kaç tane?
7 çift.
7 çifttir, 8 çifttir, 9 çifttir, 10 çifttir.
Toplam ya 7 çifttir ya 8 çifttir yanlış olmasam.
Bir bakacağız abi, şimdi geçeceğiz. İnanın böyle girmişiz içine. Ya abi bu budur, bu budur. Ya ver abi kurban olayım Ferhat abi. O da arkadadır ha, kendi göstermiyor. Senin işin böyle. Böyle çek çek arkada çek onu.
Kaç?
Şimdi doktor sen bize o çıkardı lan Nuri abi, sen böyle kapının ağzına gel. Çıksa bile yakından çek kendini.
Tamam, ben bir durdurayım. Çıkarsın ondan sonra.
Dur abi, dur abi çıkar abi.
Hacı oraya geçeyim.
Evet beyler, şimdi doktor bize takım takım kuşları hem verecek hem de size. Bu ikisi hazır değil doktor.
Yok bak bu iş uçmamış.
Bu iş uçmamış.
Erkek kardeşidir. Bak ayaklarında yeşil boncuk var.
Evet, doğru abi.
Beyaz söküktür. Şimdi ben bunları bir arkadaşa bırakmıştım.
Evet.
Bunu uçurmamış, bunu uçurmuş, bunu hazırlamıştı.
Tamam abi.
Sonradan kuşları uçuramamaya başlayınca zaten onun da bütün kuşları şey oldu, birkaç takım da onun kuşları da var.
Evet. Hani gördün bu beyaz o hazırlanan orada hazırlanan.
Ha, ben sana videosunu atarım.
Tamam. Hani inşaat yapmışlar daha kuşu uçurmadı.
Tamam. Bu ha aynen uçuramadı.
Heh, tamam abi. Beyler bu erkektir.
Yıkım mıkım mevzusu vardı.
Evet. Bu erkek beyler.
Ha bu erkektir.
Bu erkektir. Hiç uçmamış beyler.
Aynen. Yok o hiç uçmamış.
Bilginiz olsun. Bu da hazır bir kuştur. Bunu alan uçursun, kendine izlesin.
Uçursun aynen.
Hazır bir kuştur. Maşallah. Abi bu dişimiz. Sen geriye kendini bir Nuri abi.
Ya az
Maşallah.
az.
Maşallah.
Bu arada bizim ne kadar
Maşallah.
Aman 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 dur.
kirli olduğumuz da ortaya çıktı.
Evet.
Toz oldu ya.
Evet abi normaldir. Tavanı sıfır değil mi abi? Işıklı
Aman bu çökü takla vurdu la bu da.
bu yerde çeviriyor.
Yerde yani uçmamış ha.
He
Uçmamış yerde
Ha.
taklaymış.
çeviriyor. Evet abi maşallah.
Serttir.
Bu abi.
Bu o arkadaşın kuşudur. Uçuramadı dedim ya.
Evet.
Ha, şimdi bu
Yarım mıdır? Hiç uçmuş mu?
bu da yarımdır. Bunu da uçurabilirler ha.
Bu da yarımdır. Buna da bir bakalım abi. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Aman aman aman.
Aman aman.
<laughs> Ha valla şeyi götürdük.
Aa, o ampulü patlattı abi. Valla ampulü patlattı abi.
Ampulü patlattı ne yaptı?
Daha da valla maşallah. Abi ampul gitti. Nuri abi.
Valla ampul gitti.
Abi ne yapıyor?
Diğer tarafa geçelim abi.
He?
Diğer tarafa geçelim.
Diğer tarafa.
Diğer
Tamam abi. Tamam beyler bir bekletme alalım.
Bir dakika bekletmeye alalım aynen.
Ampulümüzü de patlattı sağ olsun. Ampul patlatanlardı bunlar da. Beklet abi. <laughs> Beyler yan tarafta ampulümüzü patlattı sağ olsun. Bu salona geçtik. Burada da bıraksa bunu da sanki patlatacaklar. Bırakmıyor abi. Bu nedir?
Bu bizim Okyay Usta var ya.
Oo ustanın.
Onun ha ustanın Araplarındandır.
O uzun giden Araplar.
Aynen.
Maşallah.
Bu ondandır, tamam mı?
Maşallah.
Ha, bir tane uçurduk ya Nuri abi kümeste boynunu kırdı öldü. Bir Ferhat abinin.
He.
Onun kardeşidir.
Valla o kuş güzeldi.
Ha.
O kuş güzeldi.
O, bak bu onun kardeşidir.
Aynen kümeste boynunu kırdı. He.
Boynunu kıran Arap var ya bu onun
Çakıldı boynunu kırdı aynen.
Bunu neye vuruyor abi?
kardeşi.
Bunu o dumanlı dişiye, bu
O dumanlı dişiye dedi.
Ha dumanlı dişi.
ampulü patlatan dişiye.
Aynen.
Tamam abi bu erkeğimizi de abiyle bırakalım. Böyle böyle iki takımımız.
Alan uçursun Arabi. Arabi güzeldi. Ben kardeşini izledim ben.
Böyle bu arada size söyleyeyim. Bakın bu Arabi tabi bakın izleyenler var. Bunların soyunu yani 15-20 seneden önce bu soyu buraya getirmiş. Okuya Usta çok insan tanır. İnanın böyle bu Arapları anlatıyorlar. Diyorlar kardeşim böyle gittikleri zaman 35, 40, 45 metre ip gibi çeken kuşlardır. Bir gram bile şaşma da yok. Ne gündür ya abi?
Kardeşi çok sertti ben gördüm.
İzledin.
Yere çakıldı.
Maşallah.
Kümeste yere çakıldı boynu kırıldı.
Beyler bakın gene diyor dostluk meselesidir diye biz böyle kaliteli kümes geldi kümesler biz gitmedik. Kafamıza yatmadı. Ne yapak ne yapak doktora yapıştık.
İyi kuş bulalım diye. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Şimdi doktor çift çift getiriyor.
Bunlar Ferhat abiye zamanında hediye olarak gelen kuşlardır.
Evet abi. Bunlar nedir? Ferhat abi.
He.
Miski.
Aynen.
Sökük müydü doktor bunlar?
Böyle sanki söküktür öyle.
Maşallah çok sesli.
Bunlar zaten bunlar içeride kalmışlar.
Yok yok, buradan
Bunları alan ben ya damızlığa çeksin abi.
ben o arkadaştan getirmediğim kuşlar çoğu burada damızlığa.
Uçar. Gençtir Alman hocam.
Yani
Gençtir uçar bunlar ha. İsteyen uçurabilir de damızlık alırlar.
Ama şey Ferhat abiye hediye gelmişse çok iyi kuşlardır abi. Ferhat abi buraya koymuşsa yavru için ben diyeyim alsana yavrusu uçursunlar.
İşte gitti gitti, keşke bana soraydık, gitti ya.
Çöp diken gibi.
Burada bir aşağı indi.
Ha Ferhat abi gene bilgisini alırız. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Böyle böyle bir takım da miskimiz. Bilginiz olsun. Zaten eti üç takım.
Eti 3 takım.
Şimdi doktor çıt çıt getiriyor. Benim abilerim.
Ben durdurayım mı?
İkisinden durdur abi fazla almasın ha. Evet böyle şimdi doktoru bir dünya. Doktor bu nedir?
bu bizim o az önce bahsettiğimiz damda uçurduğumuz miski.
Miski. Öz kardeşim.
Bizim de diye bir yalan at şahidin olsun, tamam mı?
Evet evet estağfurullah abi.
Beraber izlediğimiz miskinin öz kardeşidir.
Evet.
İki erkek kardeşti diye birini şey yaptı.
Maşallah abi. Maşallah.
Alan uçursun, o miski çok güzeldi.
Allah razı olsun abi. Allah uçursun böyle. O miski harbiden.
İnan o bir metre de geliydi.
Yani gençtir. Ondan sonra ancak bir yaşında falan.
Maşallah.
Bu da bizim Nuri abi şu an bunun bir kardeşini uçuruyoruz zaten yumurtadadır damda.
Evet. Evet abi.
Senin de uçurduğun püskürek vardı ya surun dibinde.
Bu onun kardeşiydi.
Ha, bu onun kardeşidir. Tamam mı? Bu ikisini eş yap, tamam mı?
Günün rahatla,
Evet.
Ver babam.
bu günün rahatla beslesinler.
Bu taban tamam.
Ben bileyim bak. Bak yer söküğüydü ha.
Böyle bu arada yerde sökülmüş taban çeviriyor. Yani bu tabandır. Evet abi doktor getir.
O tamam.
Böyle.
Durdurayım ben.
Evet abi bu arada durdurmadan durdurdun abi.
Yok.
Böyle bu arada bu dişi beyazla şu kara olanı getirdi ya. Dedi ikisi kardeştir. Şimdi o beyazın erkeğini de getireceğim size. Çüttür.
Demek ki dediği bu kuş çok güzel. Bu püsküren var ya.
Bu püsküren sen izlemişsen dedi ya bahçede uçurmuşlar.
Toprağa. Babası şu an benim dişime vurmuşlar.
Evet abi.
Benim dişiye vurmuşlar.
Çek abi isten kuşlarıyla çek abi abilerimiz görsün. Gelinceye kadar onlar. Evet abi.
Durdurayım ben.
Durdur abi. Böyle bu erkek beyazımız da kart beyazıdır. Biz bu sırf kana gidin diye bakın makaslıdır abi. Bunu böyle göstereyim. Karttır tamam abi. Sırf kana gidin diye.
Bu yo yo yo.
Evet abi.
Bu benim kuşum değil. O arkadaş dedim ya uçurmuş, beyazı uçuran arkadaşın kuşudur, benim değil.
Birbirine gider mi onlar?
Ha, gider ha zaten ben ha, o yüzden ha, o onun kartıdır, tamam mı?
Bu ikisi gidiyor o zaman birbirine. Tam bu kartidir. Tamam onu bırakın abi aynen.
Ha.
Bu dediği gibi arkadaşın uçurduğu beyazı uçurduğu yerden gelen kartidir.
Ben
Kendi beyazıdır. Bu kuşa kan girilsin diye bu beyazı da getirdi maşallah kart beyaz.
İki bir dişi bir erkek oldu.
Evet abi.
al abi bir şampiyon daha.
Bu hangisi abi?
Bu az önce Ferhat abiden zorla aldığımız
He, pak mı kağıt mavi maşallah.
bu orada uçurduğu karaoğlan dişi vardı ya damda uçurduğumuz, şu an burada yavrudadır.
He, he. Şu an burada içeride yer
Ha, diğer Yavrudadır o, bir daha gidip uçacak.
Maşallah.
Yavrudan sonrakini de göreceğiz.
Şimdi ben gördüğümü söylerim. Bunun kardeşini izlemişim ben.
Maşallah.
Şu an topak vurmuş, yumurta düşürmüş. Gene getirecek, devam ettirecek.
Maşallah. Böyle bu onun dediği gibi kardeşidir.
Bak,
Ne serttir maşallah.
Orada benim bir çifte attığım kuş var, karıştırmayasınlar, götürmeyesin.
Yok, o açık mavidir, yok.
Bak bunda benim boncuğum dahi var.
Senin boncuğun.
He, bunu da o uçurmuş.
Ver abi bana.
Kuşu yarım bırakmış, tamam mı?
He.
Kuş yatıktır. Bir nefes versinler. He. Tamam mı?
Tamam abi.
Az önceki Püskürenk var ya.
Bu yarımdır, he.
He. Getirdiğim püskürenkle kardeştir, öz kardeştir. Bu anne o çırnaklı beyaz, araba vurdu.
Bu da miskin erkek yavrusudur.
Miski erkeğin de yavrusudur.
Maşallah.
Bunu bırak.
Alan gönül rahatlığı yağsın. Bunlar yer, bu hangisidir o?
Bunu yarım bırakmış.
Aman, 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 çakıldı.
Bunu yarım bırakmış. Bu ya, ha, yarım kalmış. Ha,
Bunlar ama yerde kalsa var ya çok zor kuşlardır ha.
Yok, kalkar. Biraz zorlasın. Elle bile havaya atsa.
Tabii zorlaması lazım.
İnşallah, ha, o Uçurmuş bizim o diğer uçmayanı bilmiyorum.
Çek abi. Bunu çek ve o maviyi de getireyim bu yana abi.
Getir onu da getir abi getir.
Evet abi, mavimizi de buraya bırakalım abi hemen.
Fidan kendine ayırdıklarından hepsinden de vermiş. Uçurdu kuşlardan hepsinden hemen hemen vermiş.
Evet abi, çek abi kuşlarımızı. Böyle bakın size birbirinden güzel kuş getiriyor.
Alan günün rahatlığı alsın. Sıkıntı yok.
İnanın siz her zaman değil ya, siz nasıl emek verirsiniz biz de o şekilde veriyoruz.
Bir de, bir de dostumuzdur.
Evet.
İyisini verir ki yani sıkıntı olmasın.
Evet. Abi çek abi. Beklet abi. Ha, geldi abi. Tamam abi. Hiç bekletme abi. Bu nedir abi?
Bu
Bu uçu beyaz. Maşallah.
ya bir uçursunlar görsünler abi.
Bu niye?
Yani uçurabiliyorlarsa uçursunlar.
Maşallah.
Uçuramıyorlarsa.
Hazır da gelese.
Yok yok, bu bizim burada tuttuğum damızlığa kendime ayırdığım kuştur.
Maşallah.
Ha.
Abi bu damızlık
Yani ana babada kenkül yoktu. Anne karaoğlandı, baba o bir Arap vardı.
Ana dumanlıdır.
Ha.
Bu abi.
Bu dedim ya miski annesi içeridedir.
He.
Şey
Maşallah.
Tuncay'ın mavisinin torunu vardı ya, ha, Kart mavi.
Erkek kart mavi, eski mavi.
Bu da onun torunudur.
Onlar yaklaşık 17-18 senedir o soylar var aynı.
O da söküktür. O da söküktür.
Maşallah. Maşallah.
O da çıkmasın Allah.
Maşallah. Böyle kuşumuz söküktür, bilginiz olsun. Buna da devam edeceksiniz. Böyle bir kepezli Arap getirdi. Bir de böyle bir biberli dediğimiz sökük. Böyle bunu uçurun. Bunu dediği gibi kendisi burada damızlığa yatırmış. Bu kana da gidin benim abilerim. Birbirinden güzel kuş çıkarıyor. Beklet abi.
Bunlar o arkadaşın kuşlarıdır.
Söküktür İkisi de.
Ha, yavru, ha söküktürler. Bu ha,
Söküktür abi.
Onları bir
Uç, yani yarım kalmış ha diyorum ya, çoğunu yarım.
onları Mehmetcan bir alsana, bir yakıp da çekeyim ki tanıyak onları.
He?
Heh.
Al onu da al, onu da al.
Ben yanınıza gelirim abi.
Ha
He, he,
Ha, ben
doktor bey.
tamam, tamam,
yanınıza gelirim abi.
Tamam. Bu da miskidir
tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
abi. Bu da söküktür doktor.
Ha, bırak onu da.
Maşallah.
Yani hani hepsi yarım kalmış.
Yani arkadaşı dediği de o da sonradan kuş bakmıyor.
Evet abi. Ha.
Tabii tabii, yok
Evet.
Kuşları hepsi iyidir.
yok, benim kuşlarımı uçuruyordu ya.
Beyler bu arada
Böyle de hani bizim gibi mesela ben vermişim, Ahmet vermiş. Böyle hani uçursun diye.
aynen. Beyler bu arada dediği arkadaş da Recep arkadaş da kendisi de sağlıkçıdır.
O da güzel bir kardeşimizdir.
O da güzel bir dostumuzdur, belki izliyor, ona da selam olsun. O da sağlıkçıdır. Bilginiz olsun yani bu şekilde. Evet abi, bekle abi, getirsin kuşumuzu. Sökük diyor abi.
Al abi.
Vallahi bilmiyorum abi, bu o arkadaşın kuşları olduğu için.
Evet. Sökük olduğunu bilmiyorsun.
Yok.
Beyler bu abiler bir bunu çeksene Nuri abi. Size güzel bir damızlık vereceğim abi.
Maşallah bu çok güzel.
Hele bakın abi. Maşallah bunu yakından çek abi, abilerimiz bir görsün.
O bizim kuşlardan.
Maşallah. Evet abi.
Beyaz soy, bu beyaz soydur.
O bizim kümeste aldık ya.
He.
Ferhat abi ikna ettik aldık. O aldığımız.
Böyle o dişi size damızlık olarak verilecek. Çok güzel bir dişidir. Bu da erkektir, gençtir.
Bu da erkek.
Uçurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunu da uçurun. Hazırlayın abi.
Bu da yarım kalmış. Tam he.
Yarımdır.
Genç kuştur, genç kuştur.
Onu erkek için getirdi.
Bunu da uçursunlar, ayağında da markam var zaten.
Evet abi. Gene markan ayağında.
Yani he.
Bunu alın devam edin. Kuşumuz yemli bir de ağırlaşmış böyle. Hele bir bakalım.
Bunu o dumanı için getirdi. Erkek dumanı getirmiş ya. Demek beyazın kardeşi.
Ha, beyazla beraber getirdiği beyazın kardeşine getirdik.
He, beyazın kardeşi he.
Tamam. Tamam, o da ona uğrarız. Abi kaç tane eti? Bir takım, iki takım, üç takım, dört takım, beş takım, altı takım, yedi takım, sekiz takım, dokuz takım.
8 takım dedi, 9 takım. 10 tamamlasa tamamdır.
Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 takım. Bir takım daha çıkarsak abi.
Hala bir takım
Abi sen beklet. Evet beyler, bunlar da son takımımızdır. Bu ala beyler böyle göstereyim size.
beyazlarından gelmedir.
Beyazlardan gelme havai oyundadır. Yani devam edecektir. Buna devam edecek beyler, hava oyundadır. Bu kuşumuz Arap erkek. Beyler bu da uçmamış. Alan bunu uçurabilir.
O da gençtir he.
Bu da gençtir beyler. Böyle son bir takımımızdır bunlar da. Benim abilerim, kuşlarımız bunlardır. Elimizden geldiği kadar aldık. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Çek isten abi kuşları bile. Abilerimiz görsün. Evet beyler.
Toplam 10 takım etti.
Toplam 10 takımdır. Azdır, özdür. Sağ olsun bizi kırmadılar. Yine diye kaliteli kuş isteyen abi bakın burada toplam 10 takım var. Doktor Gül'ün soylarından gelmedir. Görüyorsunuz nasıl türetmişler. Abi böyle kaliteli kuş isteyenler mezatımız YouTube'dandır. Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat. Böyle TikTok, Facebook hep dile getireyim ki bilin TikTok, Facebook oralardan böyle yazıyorsunuz. Oraya fazla girmiyoruz. Bize ulaşmak istiyorsanız mezatlarımız çektiğimiz gün, videoyu paylaştığımız gün akşam mezatımızdır. Akşam saat 9'da siz değerli abilerimizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın abi.
Allah'a emanet.